Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere azıcık malzeme ile hazırlayabileceğiniz muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 2 adet yumurta, 1 bardak toz şekeri alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ne kadar güzel karıştırırsanız kurabiyeleriniz o kadar güzel olacaktır. Yumurtayı ve şekeri güzelce karıştırdım. Dilerseniz pudra şekeri de kullanabilirsiniz. 1 bardak sıvı yağ ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştığından emin olduktan sonra 2 bardak elenmiş un ekliyorum. Üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilini ekledikten sonra yoğunlaşıncaya kadar spatula yardımı ile karıştırıyorum. Yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kurabiye hamuru hazırlarken hamuru çok fazla elinizle yoğurmamaya dikkat edin. Elinizin ısısıyla un miktarı değişebiliyor. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda 3,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına göre alacağı un miktarı değişebilir. Videoyu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kurabiye hamuru yoğunlaşmaya başladı. Spatulayı bu aşamada çıkarttım. Yaklaşık 3 bardak kadar un ekledim. Bu aşamadan sonra yarım bardak unu da azar azar ekleyerek hamuru toparlıyorum. Bu aşamada çok aşırı yoğurmamaya dikkat edin. Toparlamanız yeterli olacaktır.
Hamurumuzun yumuşak fakat çok da ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru toparladım. Yoğurma kabının içerisinden çıkarttım. Şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Elimizde sadece yuvarlıyoruz. Kesinlikle üzerine bastırmayın. Tepside zaten kendiliğinden yayılıyor. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Eğer elinize yapışırsa elinize çok az sıvı yağ sürebilirsiniz. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, çok sevilen, çok beğenilen içliköfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca çay saati için yapabileceğiniz kurabiye, pasta, tatlı türlerine de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kurabiyeleri şekillendirdim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında hafif pembeleşinceye kadar kurabiyelerimi pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.